Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir. Şimdi mutfağa gidelim, güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Karnımızı doyuralım. Besmele ile güne başlayalım. Şükürle, besmele ile günümüze başlayalım. Kalan işlerimizi, dünden kalan işlerimizi halledelim. İnanın, bakın e, koridorun yollukları burada beni bekliyor. Dün akşam sermedim. Sermedim çünkü yani şey yapmak istedim. Böyle bütün evi sileyim, süpüreyim, ondan sonra yerleştireyim, sereyim istedim. O yüzden beklettim. Dün akşam da çok yorulmuştum. Şimdi hemen mutfağımıza girelim. Karnımızı bir doyuralım, kahvaltımızı yapalım. Sonrasında işlerimize devam edelim. Belki hem sohbet eder hem kahvaltıyı birlikte hazırlarız. Hadi geçelim mutfağa. Hemen şurası. Haydin. <laughs> Hadi gidelim. Kettle'ımı şöyle öne çekeyim. Buharı e, dolaba zarar vermesin. Suyumuz bir kaynasın arkadaşlar. Ben de hemen şöyle dolaptan bir salatalık ve bir domates çıkarayım. Vallahi çok iyi oldu böyle. Gerçekten çok iyi oldu. Ali Beyciğim de çok beğendi. Ne güzel derlemiş toplamış dedi. Yaprak çıkarmıştım arkadaşlar. Saramadım, o da bekliyor. Saracağım inşallah. Bir de şöyle kıyma indirdim dondurucudan. <laughs> Böyle indirdim çünkü Ali Beyciğim böyle e, kağıdın içine ezmiş ve koymuş. Ben de e, mecburen bütün bir şekilde çıkarmak zorunda kaldım. Suyumuz kaynadı. Hemen şu domatesleri falan bir yıkayacağım. Tabak yapmayacağım. Birazcık kıyma kavurasım var arkadaşlar. Şöyle çay suyumuzu koyalım. Kıyma kavurasım var kahvaltıya. Ee, ama akşama da böyle e, köfte patates mi yapsak diye konuşmuştum Ali Beycimle. Şimdi kıymayı da aşağıya indirince bakar mısınız suyun kirecine? O kadar kireçli ki Bafra. Yani bakın şu suya. Yani. Neyse, şöyle çayımızı demleyelim hemen. Biliyorsunuz ben e, böyle demliyorum artık. Çok da lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. Çayın tadını alıyorsun yani. Şöyle hemen demleyeyim. Ya böyle işte hani köfte patates mi yapsak demiştim. Sonrasında ben şimdi diyorum ki, durun anlatacağım size şimdi. Şu çayımı halledeyim. Hı.
Tamam. Şimdi çayım demini alsın. Ben de size anlatmaya başlayayım. Daha Ali Beyciğime söylemedim ama ben de diyorum ki arkadaşlar, şimdi köfteyi ben yoğursam, hazırlasam piknik sepetimi, geçen de gittiğimiz göl kenarına gitsek, orada e, tavada köftemizi pişirsek, hani mangal yapmaya da gerek yok. Tavada pişirsek böyle köftemizi, hem böyle açık havada yemiş oluruz, piknik gibi olur, hem de çay suyumuz yok. E, yani gerçekten o barajın oradan aldığımız suyla çeşmeden akan su çok farklı, çayı da çok farklı, lezzeti de çok farklı. O yüzden öyle bir planım var ama bilmiyorum bakalım Ali Beyciğim ne diyecek, daha ona sormadım. Aslında taze fasulyem de var dünden. Pilavımız bitti. Dün zaten ben iş yapmaktan inanın sofra kurmadım. Çocuklar geçtiler, tabağı aldılar, yediler. Pilavını, fasulyesini yan yana aldılar, yediler. E, Ali Beyciğim e, dedim işte hani tabak hazırlayayım sana dedim. Hiç sesi çıkmamıştı. Sonradan hazırladım tabağı verdim işte, o da karnını öyle doyurdu. E, ben de öyle zaten geldim gittim işte bir tabak azıcık yedim ettim işim bitsin diye. Yine de bitmedi ya kızlar iş. Vallahi bitmedi. Ya bende bir anormallik var ya bu ev işlerinde bir anormallik var. Anlayamıyorum yani, yapıyorsun yapıyorsun bitmiyor arkadaş, yapıyorsun yapıyorsun bitmiyor. Bir yeri toplayayım derken her yer dağılıyor. Hani ben de artık böyle her yeri bir elden geçirmek istiyorum. Yatak odası dip köşe her yeri elden geçti, temizlendi. Yazlık kışlık ayrımını falan yapmıştım, halletmiştim. Caner'ciğimin odasını da onu hani böyle oda şeklini bir düzenleyeyim dedim. Camlarını falan temizleyeyim dedim işte. Şimdi sırada ne var? Vestiyeri de hallettim. Cansucuğumun odası var. O dolap işine falan hiç girmem. Ee, o odasını temizliyor, o hallediyor odasını. Ondan sonra işte en çok beni düşündüren şu mutfak. E, salonda da konsolu düzenlemem lazım. Oraya da böyle organizerler almam lazım. Gerçekten çok işe yarıyor bu organizerler. Hani ben çoğu zaman gereksiz görüyordum ama gerçekten işe yarıyor yani. Yüzüm de karanlık çıkıyor. Yapamadım. <laughs> Şöyle aydınlık çıkayım diye açıyı değiştirdim. Neyse. Yani organizerler çok işe yarıyor arkadaşlar. Ben hep böyle fuzuli görüyordum çoğu zaman ama baktım ki değilmiş. Gerçekten şey yapıyorsun yani, derliyor, topluyor. Konsolum içinde sepetlerden falan almam lazım. Bakalım ne zaman nasip olur. Şu karnımızı biz bir doyuralım. Azıcık bakayım, ben kıymamı kavuracağım. Farklı bir şey mi yapacağım? Böyle kıymayı kavurup üzerine yumurta kırasım var. Ben şu işi bir halledeyim. Sonrasında süpürme, silme, toz alma. E, bilmiyorum e, piknik gibi yapacak mıyız? Cansucuğum da kargoya gitti, teyzeleri. <laughs> Teyzeleri diyeyim, kargoya gitti. Macaristan'a kargo gönderiyor. Macaristan'dan, yurt dışından pano istediler. Cansu Punch Instagram'dan e, sayfası. Instagram üzerinden satış yapıyor. Panolar yapıyor böyle. Bakın çok güzel bir şey daha yaptı. Onu da göstereyim size. Bayılacaksınız. Bekleyin azıcık.
Geldim. Bakar mısınız teyzeleri? Bu nasıl bir güzellik? Vallahi gurur duyuyorum evladımla. Her anlamda gurur duyuyorum. Terbiyesiyle, ahlakıyla, oturmasıyla, kalkmasıyla, el işleriyle, her şeyiyle gurur duyuyorum. Rabbim herkese Cansu gibi evlat nasip etsin. Sağ olsun yavrum, bir tanedir. Böyle de e, çok mutlu oldum yani. Bu gibi şeyleri yapması beni çok mutlu etti. Gerçekten yani kendi harçlığını kazanıyor. Daha hani iş hayatına atılmadan kendi har- cep harçlığını çıkarıyor. Bunları böyle kağıt üzerine kalıp çıkarıyor. Makinenin başına kendi geçiyor, dikiyor. Şurasını açık bıraktık içini doldurmak için. Tam anlamıyla da doldurmadık bunu. Nasıl duracağına bakmak için. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Cansucuğuma da moral olacaktır. Valla ben baktıkça gidip gelip maşallah diyorum. Maşallah çocuğuma, maşallah kuzuma diyorum yani. Siz de çok beğendiniz bence. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle anne diyor nerede fotoğrafını çeksem, evde beşikte yok ki diyor. Şöyle beşiğin kenarına bir yere koysam, ne yapsam, nerede çeksem diyor. Genelde bunları hani böyle çocuk odalarına, beşiklerin kenarlarına falan koyuyorlar ya arkadaşlar. O yüzden hani fikir amaçlı olsun, sayfasında böyle farklı farklı paylaşımlar yapmak istiyor. Ama çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ben şimdi karnımızı doyurayım Caner'cimle beraber. O işte kargoda, babası işte, Cansucuğum kargoda. Annesi de mutfakta, ev işlerinde. Hadi ben halledeyim şunları. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum teyzeleri. Evet. Çok güzel oldu. Gittim ben. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Kıymamı bu şekilde kavurdum. Yumurtalı. E, domates, salatalık, krem peynirimiz, beyaz peynirimiz kalmamış. Aslında dondurucuda örgü peynirim vardı. İki tane kalmış. O da şimdi çözülmeyeceği için çıkarmadım. Kaşar peynirimiz, zeytinimiz, ekmeğimiz. Çayımı da koydum şöyle büyükçe gene. Bize afiyet olsun. Şöyle bir e, enerji depolamam lazım. Gerçekten acıktım. Saat de bayağı bir ilerledi. Şöyle güzel bir kahvaltımızı yapalım oğluşumla beraber. Bizim piknik işi de suya düştü. Çünkü Caner'cim arkadaşıyla bisiklet sürmeye gidecek birazdan. O da şimdi kahvaltıyı bekliyor. Karnımızı doyuralım, onu uğurlayayım. Şöyle <laughs> tek başıma evde güzel bir temizlik yapayım bakalım. Evin yarısına kadar süpürdüm arkadaşlar. Azıcık dedim balkonda bir oturayım, bir soluklanayım, bir serinleyeyim. Şöyle camımız açık esiyor. Efil efil valla çok güzel. Bu ev çok esiyor. <laughs> Önceki ev hiç esmiyordu. Çok bunalıyordum. Bakın nasıl estiğini çiçekten, sardunyam, sardunyamızdan görebilirsiniz nasıl estiğini. Dışarıda da güzel rüzgar var. Valla burayı da daha temizleyemedim. Camlarını falan halledemedim. Ha, şunu güneşe koysam çok iyi olacak. Yani bu çiçeğim güneş almayınca çiçeğinin rengi gerçekten böyle şey oluyor. Soluk bir renk oluyor. Ama güneş aldığı zaman o kadar canlı, o kadar güzel bir renk oluyor ki. Şöyle şurayı açayım.
Şurada birazcık direkt güneş alsın. Bakın. Şöyle çevireyim. Dikenler tacı. Bayılıyorum bu çiçeğe. Gerçekten çok seviyorum. Cansucuğumun yastıkları da burada. İkisini de o yaptı. Köpekliği de punch. Punch işi arkadaşlar. Punch'la işledi. Şuraya böyle şerit geçti. Kendisi dikti. Atımız da unicorn. Atımız da burada. Lokum Hanım. Lokum Hanım sürekli kabuk döküyor. Yani bir şeyleri döküyor. Sürekli yerde bir kırıntı. Sürekli saçlarımız. Sizin evinizde böyle mi bilmiyorum. Ama yani her zaman süpürme istiyor. Her zaman. Her gün. Dün akşam süpürdüm. İnanın dün akşam süpürdüm. Dedim ya yolluklarımı falan sermedim diye. Şimdi şuralarımı şuraya kadar geldim işte arkadaşlar. Bunu aldım birazcık sıcak diye. Balkona attım kendimi. Aslında şöyle bir tane kahve de içsem çok güzel olur. Böyle evi süpürüp sildikten sonra ama. <laughs> Bitmiyor ki iş anam, otursam da yapsam da kahvemi çayımı el işimi elime alsam. El işimi de yapamadım, bitiremedim. Ay nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Böyle gevezelik yaparsam da yetişemem. Hemen süpürgemi elime alayım tekrardan arkadaşlar. Şurayı da süpürdükten sonra mutfağıma geçeyim. Ondan sonra salona geleceğim tabii. Sildikten sonra da halılarımı sereceğim. Aslında şu halıyı da kaldırmak istiyorum. E, kaldırsam bir rüzgarlansa şöyle öyle bir silsem çok daha güzel olur. Başlayayım ben. Çeneyle bu iş olmaz. E, konuşmakla değil hareket etmekle iş biter. Devam edeyim. Halıyı balkona atayım, dışarıya atayım. Şöyle bir rüzgarlansın dedim ama arkadaşlar. Vallahi artık akşam oldu. Yani götürüp getirdiğime değmeyecek. Evde de kimse yok. Tek başıma da uğraşmaya, böyle taşımaya etmeye ileri geri. Oy şey yapmak istemedim işte, uğraşmak istemedim. Hemen böyle süpürdüm ettim, kaldırdım koltuğa. Hemen şuralarımı bir güzel sileyim. Sonra halılarımı sereyim. Ondan sonra bir de toz alırım hızlıca. Yemeğime girişirim Allah nasip ederse inşallah. Birazcık da oyalanıyorum. Niye? Ali Beyciğim Samsun'a göreve gitmiş. Geç geleceğim dedi. Caner'cim arkadaşıyla bisiklet sürmeye gitti. Cansucuğum da arkadaşlarıyla buluştu dışarıda. Bana da temizlik yapmak kaldı işte. Hemen halledeyim. Sonra da yemeğimi yaparım Allah izin verirse. Hemen şimdi vileda kovamı ayarlayacağım. Sonrasında da bir güzel evimizi sileceğim.
Bir güzel evimi sildim. Halılarımı sermeye başladım arkadaşlar. Ay, yoruldum. Hızlı hızlı iş yapıyorum. Birazdan köfte yoğurma işine geçeceğim. Serdim. Şimdi sırada ne var? Ee, salonun halısı var ve mutfağın. Mutfağa farklı bir şey sereceğim arkadaşlar. Benim yavrular da tek tek eve düştüler. Caner'cim de geldi, Cansu'cum da geldi. Şimdi şuraya güzel bir şey sereceğim. Ee, bakın bakalım ne serecek bu kadın. Evet, serdim arkadaşlar. Caner'in odasının kilimini buraya serdim. Caner'ciğimin odasından güzel bir şey almaya çalışacağım. Böyle e, halı gibi bir şey almaya çalışacağım. Şimdilik çıplak dursun odası. <laughs> Boş dursun. Çıkmam lazım çarşıya, bir bakmam lazım. Ne olur ne biter. Ne var, uygun fiyatlı bir şey var mı? Öyle çok şükür Allah'a, hani boğazımızdan kestiğimiz yok ama böyle bazı ihtiyaçlarımızı erteleyebiliyoruz. Ee, çok şükür Allah'a, Rabbim bugünleri aratmasın. Hesaplı kitaplı gitmekte yarar var tabii her zaman. Öyle yani arkadaşlar. Rabbim evimize huzur versin, bereket versin. Yeter ki olana bereket versin. Her şey olur biter vaktiyle, zamanıyla. Zamanı geldi mi her şeyi yaparız, hallederiz. Rabbim kocamın canını sağ eylesin, başımdan eksik etmesin. Burayı da böyle serdim. Şimdi salonun e, salonun halısını sereceğim. Koridoru serdim. Burayı da serdim. Şimdi e, salonun halısını sereyim. Sonrasında mutfağıma hemen gireyim arkadaşlar. E, köfte yapacağım. Bir dedim biber dolması mı yapsam acaba dedim ama balkonumu da sildim bir güzel. Biber dolması mı yapsam acaba dedim. Arkadaşlar buralar niye dağınık? Cansucuğum resim çekmeye çalışıyor. Punch'ının resmini çekmeye çalışıyor. Sayfasında paylaşacak teyzelere. <laughs> Allah'ım ev bir esiyor bir esiyor. Cansu'ya diyorum açma kızım bu kadar diyorum. Çok sıcak anne diyor. Ya gerçekten çok sıcak ama rüzgar yemek de ayrı bir dert yani insan için. Vallahi yel girdi mi tamam. Şimdi işte yapınca terli terli rüzgarda yemek istemiyorum açıkçası. Akşam uyumadan da inşallah şu çiçekliğimin e, tozunu alabilirim. Öyle uyurum inşallah. Ay bu da sırtıma vurdu. Heh, kapattım onu da. Buralarda toparlanacak tabii gördüğünüz gibi. Cansucuğum getirmiş müzik kutusunu buraya. Azıcık. Heh.
Nın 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 nın. Haydi mutfağa. Nihayet mutfağa girdim arkadaşlar. Köftemi yoğuracağım şimdi. Kıyma, ekmek, bayat ekmeğim vardı e, buzdolabında. Ekmek, soğan rendeledim, sarımsak rendeledim, karabiber, pul biber, kekik, kimyon koydum. Bir tane yumurta kırdım. E, tuz koymadım. Bir de bolca maydanoz koyacağım. Maydanozlu, ben seviyorum hani köfteyi maydanozlu olduğu zaman. Maydanoz koyacağım. Sonrasında yoğuracağım, şekillendireceğim. Maydanozumuzu da çıkaralım. Hemen dolabımızdan. Derli toplu ya, hemen buluveriyorum. Arkadaşlar. Nerede ne var hemen buluveriyorum, çıkarıveriyorum böyle. Elimin altında hemen hazır olmuş oldu. Organizerler çok işe yaradı. <laughs> Mutlu oldum yani. Organizerler beni mutlu etti. Küçük şeylerle de mutlu olmayı bilmek lazım arkadaşlar. Hayattan çok büyük beklentisi, beklentisi olmamalı insanın. Geliş gayesini, gidiş gayesini bilmeli. Elindekiyle mutlu olmayı bilmeli. Yoksa böyle başkalarına bakarsak, o her günümüz şeyle geçer böyle. Onun onu var, bunun bunu var. Bana ne? Bana ne yani? Kimin neyi varsa ben elimdekilerle mutluyum. Çok şükür Allah'a. Hani hiçbir zaman da öyle şeyim olmadı. Hani onum yok, bunum yok, şunum yok. Ya hayalini kurmak bile mutlu ediyor beni. Diyorum ya her zaman. Hani hayali bile mutlu ediyor. En azından bir amacı oluyor insanın yani. Bir e, gayen oluyor, bir çaban oluyor. O yüzden niye bu konuya <laughs> girdim ben bilmiyorum ama o yüzden hani elimizdekilerle mutlu olmayı da bilmeliyiz diye düşünüyorum. Yani bir organizer beni mutlu ediyorsa düşünün artık neler neler mutlu ediyor. Böyle çiçeklerimin açması mutlu ediyor. Ya her güne böyle e, enerjiyle başlamak bile mutluluk. Evini temizlemek mutluluk. Yani yapabilmek, yapıp yapıp bitirememek, <laughs> uğraşmak, yani çabalamak, yani ne olursa olsun çabalamak, emek vermek. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın şimdi şunu karnımızı doyurabilmek için bile emek vereceğiz yani. Yoğuracağız, pişireceğiz, taşıracağız. Ondan sonra oturacağız, karnımızı doyuracağız. Emeksiz hiçbir şey yok. Ben şu maydanozlarımı yıkayayım da sonrasında yoğurayım. Ee, ben de adamı merak ediyorum. Hani aç gelecek falan diye böyle telaşlanıyorum. Derken Ali Beyciğim arıyor. Meğersem karnı tokmuş. Şimdi de bir şey istiyor musunuz diye arıyor beni muhtemelen. Hemen döneyim ben ona. Dediğim gibi bir şey istiyor musunuz diye aramış. Eve geliyor, hani meyve alayım mı dedi. Bir şey lazım mı dedi işte. Ben de azıcık ekmek mi alsan dedim ama ekmek dün aldın ya diyor. Hani kahvaltıya kalmazsa diye düşünmüştüm aslında, istemiştim ama kalınca da bayatlıyor arkadaşlar.
Ha, ne diyorduk? Şükür diyorduk. Şükretmek diyorduk. Yani bizim sahip olduklarımıza sahip olmayanlar da var arkadaşlar. Bir de onların açısından bakmak lazım. Çok şükür. Karnımız tok, sırtımız pek. Allah'ım bugünleri aratmasın yani. Çok şükür Allah'ım. Bugün olmaz yarın olur. Yarın olmaz öbür gün olur. İşin başı sağlık. Sağlık oldu mu? Evinde huzur oldu mu? Mutluluk oldu mu? Gerisi hepsi oluyor. Hepsi. Şimdi sınava girecek çocuklar. Siz bu videoyu pazar günü izleyeceksiniz. Sınava girecek çocuklar bir girecekler çıkacaklar, afallayacaklar, hatırlayamayacaklar. Öyle mi yaptım, böyle mi yaptım? Yani sağlık olsun diyeceğiz. Ne olursa olsun sağlık olsun, canları sağ olsun diyeceğiz. Hayatta her şey bir tecrübe. Herkes nasibini bulacak zaten arkadaşlar. O yüzden nasipten öteye yol yok. Nasipsiz bir adım gidilmiyor, bir lokma yenilmiyor. Gerçekten öyle. Nasibinde ne varsa o seni bulacak zaten. Çene yaparken ben şimdi köftemi de yoğurmuş oldum. Böyle maydanozlu maydanozlu bir güzel. Hadi şöyle uzakta yoğursaydım değil mi? Köftemi de yoğurmuş oldum çok şükür. Şimdi bunu fazlasını ne yapacağım Ali Beyciğim tokmuş. E biz de dört beş tane anca yeriz. Yanına soğan salatası yaparım muhtemelen. Caner'cim ekmek arası mı yapsaydık aslında köfteyi?
Yok.
Tamam. Böyle yanına patates, domates, köfte.
İsteyen ekmeğiyle koyar.
Doğru. İsteyen ekmeğine koyar dedi Caner'cim. Ben şimdi hemen şu yemek işlerimi halledeyim arkadaşlar. Köfte kızartacağım, patates kızartacağım. Yanına soğan salatası, domates söğüş. Bir de şöyle hafif tuzlu bir ayran. Allah bereket versin. Bugünü de böyle tamamlamış olalım bakalım. Sonra çay faslında buluşuruz belki kızlar. Şöyle ben bir çoluğumu çocuğumu bir doyurayım. Kendi karnımı da doyurayım. Birazcık da taze fasulyem var aslında. Ocağa da çıkardım onu buzdolabının soğuğu çıksın diye. Hadi ben devam edeyim.
Cicişlerini giymiş.
Evet evet. Yeni spor ayakkabılarıyla gitti. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Bugünkü kazancım.
Bugünkü kazancın mı? Ne aldın herif?
Hmm.
Bakalım.
Elma nereye gittin ya?
Mor erik miydi bu?
Angelika.
Angelika. Hmm.
Iğdır kayısı burada.
Ay karınca gelmiş. Ay de.
Bak ya.
Eh, şunu hemen. Hemen balkona koyalım. Caner cam aç oğlum. Karınca gelmişti. Ay elime geçti. Dur.
Üfledim. <laughs> İnşallah ölmez. Hemen gideyim de yemeğime devam edeyim. Ya ben öyle çok üzülüyorum hayvanlara. Elimden geldiğince öldürmemeye ve özgürlüklerine kavuşmalarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle. Tam böyle patatesimi doğradım. Köftemi işte tam şekillendirecektim. Şimdi böyle tavaya dizecektim ki Ali Beyciğim geldi. Belki yer, bize eşlik eder belki. Hemen ben yine ona bir sorayım. Ona göre köfteleri e, şeyli sayılı pişireyim en iyisi. Herkese soracağım kaç tane yersin diye. Ona göre pişireceğim. Başlayayım ben yine. Şu işleri bir bitireyim de oturayım Allah izin verirse. Ee, akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Köftem, domatesim, patatesim, biberim bir güzel kızardı. Bir tabağa aldım. Servis tabaklarımı da böyle çıkardım. Ayranlarımızı da böyle doldurdum. E, çorba yapmadım arkadaşlar. Çünkü taze fasulyem var. Çorba isteyene taze fasulye vereceğim. Birazcık böyle sulu olduğu için. E, çorba niyetine yenebilir. Çorba olursa e, taze fasulye yenmeyecekti. O yüzden ben de yapmadım. Hani yemek ziyan olmasın diye. Bize afiyet olsun. Rabbim bin bereket versin. Çok şükür Rabbime.